Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Ben Sadık. Hayalde tek gerçek sensin adlı şiirimiz. Hayalse seni sevdiğim, o hayaldeki tek gerçek sensin. Zamansa istediğim, o zamandaki her dakika, her dakikam sensin. Güzel bir hayatsa istediğim, o hayattaki, o hayattaki tek istediğim sensin. Fakat seni sevmekse günahım. Fakat seni sevmekse günahım yar, günahım. Ben doğduğum andan beridir günahkarım. Karanlığın içindeyken ışığım oldun. Karanlığın içindeyken ışığım oldun. Sanki zamanı bilmezken dakikalarım oldun. Sanki hiçbir şeyim yokken her şeyim oldun sen yar. Her şeyim oldun. Birden hayatım yokken hayatım sen oldun yar, sen. Şimdi arkadaşlar, Sen Yokken Ben Hiçtim adlı şiirimiz. Sen yokken dünyam yıkılmış yar. Odam harabeye dönmüş. Yırtık resimlerle avutuyorum kendimi. Bilmem nasıl söylesem içimdeki öfkemi. Boğazım düğümlenmiş, konuşamıyorum yar, konuşamıyorum. Şimdi kıyamıyorum ki sana, kötü söz söyleyemiyorum. Kendimden utanıyorum yar, çünkü unutamadım seni hala. Kolay olsaydı böyle sevme, sever miydim seni? Seni unutmak kolay olsaydı böyle sever miydim seni? Sever miydim yar? Sever miydim? Şimdi de Unutamadım adlı şiirimiz. Hiç unutamadım el ele gezdiğimiz sokakları. Hiç unutamam kaldırım köşelerinin mesken tuttuğumuz. Vay be yalan dünya, nasıl da kanmışım sana. Nasıl da inanıp sevmişim. Yar dediğim, yar dediğim insanı, yar dediğim insanı. Seven acır, acı çekermiş de, acı çekermiş dediler. İnanmazdım.
Ama şimdi inanıyorum tüm, tüm acı çeken sevgililere, sevgililere. Dün yanındayken şimdi, şimdi yoksun. Neden söyle, neden yar, neden? Yoksa, yoksa hiç mi sevmedin beni? Hadi Allah aşkına doğruyu söyle yar. Bir kez de olsun sevdim, sevdim seni de. Hadi ne olursun seni çok özledim aşkım de. Bu sözleri, bu sözleri bir kez de olsun bana tekrardan söyle yar. Hadi susma, susma söyle yar, söyle. Şimdi de mesafeler. Diyor ki aramızdaki mesafeler her ne kadar uzak olursa olsun sonsuzluğa giden tüm yollara, tüm yollara seni sevdiğimi yazdım. Kalbime ise adını yazdım yar. Hangi yoldan geçersen geç, hangi sokaktan geçersen geç, hangi mahalleden geçersen geç, hangi tabelayı görürsen gör, seni sevdiğimi okuyacaksın. Bir umut vardır, hiç tükenmeyecek. Bir hasret vardır, asla çekilmeyecek. Bir de, bir de ölüm vardır, bir gün elbet gelecek. Ama sana olan sevgim ne ölecek ne de bitecek yar. Ne ölecek ne de bitecek yar. Ve ben Sadık Diyarbakırlıyım arkadaşlar. w w w nokta duyfm nokta com adına bu şiiri okudum.